Çorum'da vatandaşlara koronavirüsten etkilenip etkilenmediklerini sorduk. Bazı vatandaşlar salgının kendilerini hem ekonomik olarak hem de psikolojik olarak etkilediğini söylerken bazı vatandaşlar ise pandemiden etkilenmediğini söyledi. Koronavirüsten ne kadar etkilendiniz?
Bir şey diyemeyeceğim. Etkilenmedim daha doğrusu. Alışkın.
Etkilenmeyen mi var kızım? Etkilenmeyen var. İnsanlar işinden, gücünden, aşından her, her şekilde etkileniyorsun. Yani yaşam şeklin değişiyor.
Değil mi?
Değil mi? Nefes alma şeklin değişiyor. Bunun için etkilenmeyen insan yok. Allah kolaylık versin.
Mecbur korkuyorsun, etkileniyorsun. Etkilenmesen desen yalan.
Hiç etkilenmedik.
Vallahi.
Ben emekliyim, o kadar fazla etkilenmedim ama sokağa çıkmıyorum. Bugün de altın almak için geldiğim için buraya kadar indim.
Ya Çorum olarak biz iyiydik de şurada bir aydır ki yani etkilendik tabii. Etkilendik, etkilenmez olur mu? İlla ki. Ama Çorum bizim tekteniydi. Vallahi.
Siz bireysel olarak tedbir alıyor musunuz?
Ya illa ki ya. Bak eczaneye gireceğim, vatandaşı bekledim. Sıramı şey etmek için. Mecburum. Böyle yaparsak evvelallah atlarız. Korku korku yok.
Tabii ki etkilendik. Yani dışarı bile çıkamıyor. Hani korku yok. Ee, ben de İstanbul'da oturuyorum. Buraya geldim virüs az diye. Şimdi de korkuyorum. Geri gitmek istiyorum, gidemiyorum.
Koronavirüsten etkilendiniz mi?
Yo, rahatım çok şükür. Gereken korumayı yapıyor, korunmayı, bir problem yok yani.
Ben aslen Artvin'deyim, Artvin Hopalıyım. Bugün Çorum'a iş için geldim. Artvin'de birinci koronavirüsün ilk başladığında biz gayet güzel tedbirler aldık ama ikincisinde bayağı, bayağı bir boşta bulunduk. Şu an Artvin Hopa'da ilk ölüm gerçekleşti. Buradan herkese söylüyorum, bakmayın benim burnumda et var diye maske biraz aşağıda, herkes maskesini taksın. Bu hastalık şakaya gelmiyor.
Etkilendim, çalışamadım. İki ay yattım.
Peki maskeniz neden yok?
Maskeyi unuttum. Daha şurada bir yere gidin de takayım öyle diyor. Maskesiz dolaşmıyorum aslında ben.
Nasıl etkilendiniz? Çalışamadınız.
İki ay çalışamadım. Benim dükkanım tezgahım var.
Hı hı.
Pazar, pazarlara gidiyorum ben. Ötebese dikiyorum. Terziyim ben. Çalışamadım. Gidemedim. Yattım evde.
Ekonomik olarak etkilendiniz.
Emekli olmasam acından öldüydüm.
Koronavirüsten etkilendiniz mi efendim?
Yok.
Haddinden fazla etkilendik. Ben gurbetçiyim. Kahramanmaraş'tan geldim iş için. Normalde turizmde çalışıyoruz. Pandemiden dolayı her yer kapalı. Şu anda buradayız.
Bayağı etkilendik çünkü bizim e, işimiz turizm olduğu için ve sezonluk olduğu için bayağı etkilendik. O da bizi vurdu. Yani diyebilirim ki en fazla bizler etkilendik.
Ben etkilenmedim. Biliyorum daha.
Haya- hayatınız hiç etkilenmedi mi?
Yok. Ocakta çalışıyorum ben. Hiç etkilenmedim. Bugün annem şeyi getirdim, ilacını almak için geldim ben. Aldım zaten.
Yani çok korkuyor koronavirüsten. Çok kötü. Allah kurban olduğum Cenab-ı Allah e, ortalığımıza sağlık sıhhat versin.
Aa ben de belediyenin oradaydım. Görür dedim. Nasıl yap.